Selamünaleyküm abilerim, kardeşlerim. Şimdi e, bugün size yine farklı bir şey yaptık, uyguladım motorumda. Kafama takıldı arkadaşlar. O yüzden e, bir uygulama yaptım. Şimdi kendimiz bunu deneyeceğiz, göreceğiz. Biliyorsunuz disk fren yaptık daha öncesinde. Tabii yapanlar da var, o ayrı bir şey. Yalnız arkadaşlar bunda ön arka disk fren olmaz. Çünkü e, bu motorlar yani lastik ebatları ince olduğu için disk freni sıktığınız zaman arkadaşlar motor size takla attırır. Ee, şimdi benim kendi motorumun bile ön freni inanın e, çok kazık. Yani sıktığınız zaman hemen kaydırıyor, takla attırıyor. Şimdi ben burada arka disk frenler biliyorsunuz balatalı sistem gibi değil. Gayet sağlam bir şekilde fren tutuyor ve e, yani sıktığınız zaman kaydırıyor. Geçenlerde dediğim gibi rodajını yapmaya başladım yavaştan. İsteyen kardeşlerime de hazır. Şimdi rodajı iste, rodajı bitmiş motor isteyenler oluyor. Abi biz uğraşamıyoruz diyorlar. E, şimdi rodaj biliyorsunuz bir e, emek isteyen bir şey. Memesi olmuyor vesaire vesaire, meme ayarları, hava ayarları derken bayağı bir zaman alıyor. Arkadaşlar geçenlerde dediğim gibi biz bir Çin'e yaptık geldik. Geçen hafta pazar günü motor yaklaşık yüz yirmi beş yüz otuz kilometrelere kadar ulaştı. Bir bas çek yaptım. Yani o kilometreleri gördüm. Tabii açıldıkça biraz daha gider mi? İnce ayarlar yapıldığınca gider mi? Gider arkadaşlar. Meme isteyecek, hava ayarı isteyecek yine. Zaman içinde gider. Ama şu andaki sesi, tırlaması güzel. <coughs> Motor yetmiş kilometre kadar bir şeyde tırlıyor arkadaşlar. altmış beş yetmiş durumuna göre yetmiş beşe kadar da çıkıyor. Yani çeyrek gaza motor yetmiş yetmiş beş yapıyor. Şimdi şöyle arkadaşlar, biz tabii o gün gittik Çin'e. Dönüşte biraz gece karanlığına uğradık. Gece karanlığına uğradığımız için biliyorsunuz bunların farları zayıf. Bunlarda ne var? Dalgalı akım var. Ee, yani dalgalı akım ateş şeyle alakalı olduğu için, yani akü sistemi olmadığı için bunlarda dalgalı akım var. Yani motor çalıştıkça, gazı da verdikçe ona göre elektrik çoğalıyor. Buna da zaten dalgalı akım deniyor. Şimdi şöyle bir sistem arkadaşlar. Şöyle bir far siparişi verdim ben. Şunu da göstereyim. Şöyle farı da gösteriyorum arkadaşlar. Yeni nesil far. Angel'ı var. Gördüğünüz gibi Angel'ı var. İçleri mercekli arkadaşlar. Bu farı ben e, yurt dışından sipariş ettim.
Dün değil ondan önceki gün geldi. Bağlamasını, bağlantılarını yaptım. Bujileri söktüm. Daha çıkartmadım motoru. Şimdi çıkartacağım. Deneyeceğim arkadaşlar. Nasıl yandığını işin açıkçası ben de merak ediyorum. Aküyle denediğimde çember ayrı yanıyor. İçi ledli ve e, dört tane diğer iki alt üst mercekli yanlarda yanıyor. Şimdi gece aydınlatmasına bakacağız arkadaşlar. O gün zorluk yaşadık. Önümüzü dahi görmedik. Mobiletin biliyorsunuz farları zayıf. Şimdi bu yeni nesil far. Bu on iki volt. Ee, şimdi dalgalı akım olduğu için nasıl bir aydınlık verecek? Nasıl bir şey yapacak? İşin açıkçası ben de merak ediyorum arkadaşlar. Ya dediğim gibi bujileri söktüm. Ayak marşıyla bastığım zaman elektrik geliyor. Bunu da nasıl bağladım bu sistemi de göstereyim. Şimdi bu çember e, motor çalışınca yanacak. O şekilde bağladım. Yani Mercedes şey düzeltiyorum, B M W'lerdeki veyahut da Mercedes yeni nesil arabaların hepsinde gündüz ledi var biliyorsunuz. Yani bu gündüz ledi. Bu Angel, bu yuvarlak harelere, harelere Angel diyorlar biliyorsunuz. Ee, o yuvarlak kısım sadece çalıştığı zaman yanacak. Mercekli kısımda düğmeye bağladım arkadaşlar. Motorun o üst düğmesine bağladım. Bastığınız zaman da düğme yanacak. Bu şekilde bir şey yaptık. Şimdi işin açıkçası dediğim gibi ben de bilmiyorum nasıl olur, nasıl kalır. İnşallah verim alırız. Ee, böyle bir şey yaptım. Görüntü olarak gerçekten hani motor farklı bir görüntüye sahip oldu. Şöyle de göstereyim arkadaşlar. Görüntü olarak gerçekten güzel oldu. Eğer randımanı da alırsak yapmak isteyen kardeşlerimiz de yapar. Şimdilik bu. Şimdi biraz sonra çıkacağım arkadaşlar. Biraz havanın kararması bekliyorum işin açıkçası. Hava kararsın. E, motorumuzu çalıştıracağım. Nasıl bir şey olacağını göreceğiz. Dediğim gibi rolantide çalıştığı zaman dalgalı akım olduğu için gidip gelecektir arkadaşlar. Yani e, böyle ufak ufak yanma sönme olacaktır. Ama gazı verdiğiniz zaman, çünkü elektrik çoğaldığı zaman biliyorsunuz bunlarda konjektör monjektör gibi şeyler yok. Çoğaldığı zaman büyük bir ceyran verecektir. İnşallah randımanlı olur. Şimdi deneyeceğiz. Ben de videosunu atacağım. Siz de bunu izleyeceksiniz arkadaşlar. İki videoyu bir yapacağım. İzlemede kalın. Görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar, farımı taktım. Gördüğünüz gibi aydınlatmasını gayet güzel aydınlatıyor. Şimdi yola çıkacağım. Bir de tırlamasını da değiştireceğim. Gazı verdiğiniz zaman arkadaşlar manyak bir şey oldu. Siz de bu fardan yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi aydınlatmasını da görüyorsunuz. Şimdi dalgalı akım olduğu için bu şekilde arkadaşlar. Ama gazı verdiğiniz zaman bu yanmalar, sönmeler gidiyor. Şimdi bir ses dinleteyim size de arkadaşlar.
Tabii köpek de koşturdu bu arada. Bu da işin zevki arkadaşlar. Motorun tırlamasını duyuyorsunuz arkadaşlar. Kapanmasını da görüyorsunuz. Tabii çok laka var arkadaşlar burada.
Gazı içini gördünüz. Direkt zaten motor gazı yüklendiği zaman direkt hemen doksana geliyor. Uzun yolda zaten geçiyor arkadaşlar. Basamıyoruz burada tabii. Arkadaşlar videoyu sonlandıracağım. Motorun saymasını da görüyorsunuz. Rodajı yavaş yavaş bitiyor. Herhangi bozma falan yok. Şöyle göstereyim. Hava karardıkça daha da güzel gösteriyor arkadaşlar. Şimdi telefonda da biraz bozuyor. Hani gerçekten süper oldu. Arkadaşlar takmak isteyen taksın. Testini yaptık. Ben hiçbir motorda yine görmedim. Bu da bizim ilkimiz olsun. Şöyle de görüyorsunuz. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.